Mu, Kayıp Şehir, Bölüm 2. Mu kıtasının en dikkat çekici yönlerinden biri halkının bilim ve ruhsallığı aynı potada birleştirmesiydi. Onlara göre bilgi yalnızca aklın değil, kalbin de enerjisinin de bir ürünüydü. Efsanelerde anlatılanlara göre Mu'da iki büyük sınıf vardı: bilgeler ve şifacılar. Bilgeler yıldızların diliyle konuşan sınıftı. Gök cisimlerin hareketlerini okuyarak dünyadaki değişimleri önceden hesaplarlardı. Tapınakların yönleri bile bu yıldız matematiğine göre belirlenirdi. Şifacılar ise başka bir sırra sahipti: kristal enerji. Kristaller onlar için sadece bir taş değildi. Bir hafıza aracı, bir enerji kanalı, bazen de bir öğretmendi. Mu şifacılarına göre her kristalin kendi nefesi vardı. Bu nefes insan bedenindeki enerji yollarıyla uyumlanınca şifa ortaya çıkardı. Mu halkı doğayla çatışmazdı. Tam tersine onu dinler, anlamaya çalışır ve uyum içinde yaşardı. Şifa yöntemleri de bitkilerin hafızasını, suyun taşıdığı titreşimi ve insan bedeninin enerji ritmini kullanırdı. Ancak tüm bilgelik kıtanın yok oluşuna engel olamadı. Pasifik'in derinliklerinden yükselen felaket Mu'nun kristal kulelerini paramparça etti. Enerji hatları çöktü, şehirler suyla dolarken bilgeler ve şifacılar el ele verip ellerindeki bilgiyi kurtarmaya çalıştılar. Efsaneler bu bilge sınıflardan bir kısmının Mısır'a, Tibet'e, Orta Amerika'ya ulaştığını anlatır. Gittikleri her yerde kristal bilgeliğini, enerji şifasını ve yıldız matematiğini yeni medeniyetlere aktardılar. Bu yüzden bugün dünyanın dört bir yanında aynı semboller, aynı ritüeller, aynı kristaller kullanımları görülür. Bu gerçekten var mıydı? Kesin bilgi yok. Ama eğer gerçekten var ise bilgeleri ve şifacıları insanlık tarihinde görünmez bir imza bırakmış olabilir. Belki de bugün bile bazı taşların içinde o kayıp kıtanın hafızası saklıdır. Kim bilir? Hikayeci der ki, bir masaldı yaşamak, bir varmış, bir yokmuş ile başlayan. Ve öyle de oldu.